Sinema tarihinde öyle isimler vardır ki adları anıldığında akla hemen dahi ve hüsran kelimeleri gelir. İşte bugün Orson Welles'in o inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Yani bir adamın 25 yaşında nasıl zirveye çıktığını ve hayatının geri kalanını o zirvenin gölgesinde nasıl geçirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Welles'in ne kadar büyük bir etki yaratabildiğini anlamak için gelin 1938 yılına gidelim. Düşünün, 23 yaşında bir genç bir mikrofonun başına geçiyor ve anlattığı bir radyo oyunuyla bütün Amerika'yı Marslıların gerçekten dünyayı istila ettiğine inandırıyor. Bu olay onun kelimelerle ve ses tonuyla kitlelerin nasıl hipnotize edebildiğinin ilk ve en sarsıcı kanıtıydı aslında. Radyodaki bu sansasyonun üzerinden sadece 2 yıl geçiyor ve bu genç dahi bu sefer sinema dünyasına adımını atıyor. Ve Yurttaş Kane ile oyunun bütün kurallarını adeta baştan yazıyor. Peki ama nasıl olur da 25 yaşındaki biri sinemaya dair neredeyse hiçbir tecrübesi yokken tüm zamanların en iyi filmini yapabilir? İşte bu hikayemizin de ana sorusu. Her şeyin başladığı yere, yani bu eşi benzeri görülmemiş dehanın köklerine inelim şimdi. Welles'in çocukluğu, bildiğimiz çocukluk hikayelerine hiç benzemiyordu. Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, gerçekten akıl alır gibi değil. Çoğumuz o yaşlarda ne yapacağımızı bile düşünmezken Welles 20'li yaşlarının başında hem tiyatroyu hem de radyoyu resmen fethetmişti. Düşünün bir, 5 yaşında Shakespeare'i ezbere bilen bir çocuk. Bu bile tek başına onun dehasının sıradan ölçütlerle anlaşılamayacağının en net göstergesi.
Onun dehası sadece radyoyla sınırlı değildi elbette. New York tiyatro sahnesini de adeta yerinden oynatıyordu. Klasikleri alıp onlara öyle modern, öyle kışkırtıcı bir ruh katıyordu ki, mesela tamamı siyahi oyunculardan oluşan ve Shakespeare'i Haiti'nin mistik atmosferine taşıyan Voodoo Macbeth prodüksiyonu o dönem için tam bir devrimdi ve Welles'ın adını dahiler arasına çoktan yazdırmıştı.
Ve bütün bunları yaparken aynı anda radyoyu da fethediyordu. Bir yandan tiyatroda çığır açıyor, diğer yandan radyoda milyonların tanıdığı bir sese dönüşüyordu. İşte bu süreç onu ulusal bir fenomene dönüştüren o meşhur Dünyalar Savaşı yayınıyla da zirveye ulaştı.
Tiyatro ve radyodaki bu ezici başarısı tabii ki Hollywood'un gözünden kaçmadı ve ona yapılan teklif gerçekten de hayatta bir kez ele geçecek türden bir fırsattı.
Ve o teklifin içinde Hollywood tarihinde daha önce hiç görülmemiş bir madde vardı. Tam yaratıcı kontrol ve son kurgu hakkı. Bu ne demek biliyor musunuz? Stüdyonun krallığının anahtarını daha önce tek bir film bile çekmemiş 24 yaşındaki bir gence teslim etmesi demekti. Yani Welles hayalindeki filmi kimseye hesap vermeden yapabilecek.
Ve bu mutlak özgürlüğün meyvesi ne oldu dersiniz? Sinema tarihini sonsuza dek değiştirecek bir film. Welles, filmin her karesine imzasını attı. O sadece bir yönetmen değil, filmin ta kendisiydi. Peki Yurttaş Kane'i bu kadar devrimci yapan neydi? Welles, sinemanın dilini adeta yeniden icat etmişti.
Mesela derin odak tekniğiyle bir sahnede hem önümüzdeki karakteri hem de en arkadaki detayı aynı netlikte görmemizi sağladı. Bu, o güne dek görülmemiş bir gerçeklik hissi yaratıyordu. Radyoculuktan getirdiği tecrübeyle sesleri katman katman kullandı ve hikayeyi düz bir çizgide anlatmak yerine anılar arasında atlayarak anlattı. Bütün bunlar sinemaya yepyeni bir soluk getirdi.
O dönemki eleştirmenlerin tepkisi de tam olarak buydu zaten. Bu alıntı filmin yarattığı şoku ve hayranlığı o kadar güzel özetliyor ki Welles sinemanın aslında ne olabileceğini herkese göstermişti.
Ancak bu muhteşem zafer Welles'in kariyerindeki en büyük çatışmanın da başlangıcı oldu. Zirveye ne kadar hızlı çıktıysa inişi de bir o kadar sert ve acımasız olacaktı.
Film eleştirmenlerden tam not alsa da gişede büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Neden mi? Çünkü filmin ilham kaynağı olan medya imparatoru William Randolph Hearst bu filme kendisine yapılmış kişisel bir hakaret olarak gördü ve affetmedi. Gazetelerinde filme dair tek bir kelime yazılmasını yasakladı, sinema salonlarını tehdit etti ve Welles'e karşı acımasız bir karalama kampanyası başlattı. Bu, Welles'in güçlü sisteme karşı verdiği ilk büyük savaş.
Ama en yıkıcı darbe en beklemediği yerden, yani onu Hollywood'a getiren sistemin ta kendisinden geldi. Welles başka bir proje için yurt dışındayken stüdyo onun arkasından iş çevirmeye başlamıştı bile.
Şu rakamlar var ya, yaşanan sanatsal katliamı tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Welles'in 131 dakikalık romanın ruhuna sadık o hüzünlü ve şiirsel aile destanından geriye ne kaldı? Stüdyonun acımasız makas darbeleriyle 88 dakikaya indirilmiş, yaklaşık 50 dakikası çöpe atılmış ve en kötüsü de o trajik finalin yerine zorla bir mutlu son eklenmiş bir enkaz. Welles'in başyapıtı ticari kaygıları uğruna resmen paramparça edilmişti.
Sonuç mu? Tam bir felaket. Muhteşem Amberson'lar üzerindeki bu kavga Welles'ın Hollywood kariyerini daha başlamadan bitirdi. O altın bilet elinden sonsuza dek alınmıştı.
İşte bu noktadan sonra Welles, Hollywood sisteminin dışında kendi kurallarıyla oynamak zorunda kalan yalnız bir sanatçıya dönüştü.
Hollywood ona kapıları kapattıysa o da kendi yolunu çizdi. Peki filmlerini çekmek için parayı nereden buluyordu? İşte bu tablo onun dahiyane formülünü çok güzel gösteriyor. Para kazanmak için Üçüncü Adam gibi popüler filmlerde oyunculuk yapıyor, kazandığı her kuruşuysa Othello gibi tutku projelerine yani sanatına yatırıyordu. Kısacası sanatını finanse etmek için yine sanatını kullanıyordu. Ve Welles asla pes etmedi. Hayatının geri kalanını bir sonraki projesi için oradan oraya koşturarak, küçük bütçelerle büyük işler başarmaya çalışarak geçirdi. Hollywood onu dışlamış olabilirdi ama bu onun film yapmayı bırakacağı anlamına gelmiyordu.
Ve ne kadar ironik, değil mi? Hollywood'dan uzakta geçen bu mücadele dolu yıllar aslında onun sinema tarihindeki yerini daha da perçinledi. Bugün otör yönetmen dediğimizde, yani bir filmin her karesine kendi imzasını atan, filmin yegane yaratıcısı kabul edilen yönetmen tipini düşündüğümüzde akla ilk gelen isimlerden biri hep Orson Welles'dir. O, sistemin dışında kalarak bu tanımın vücut bulmuş hali oldu.
Ve işte günün sonunda aklımızda o büyük soru kalıyor. Orson Welles, gelmiş geçmiş en büyük yönetmen mi, yoksa Hollywood'un asla uzlaşamadığı bir dehanın o ibretlik hikayesi mi? Belki de cevap bu ikisinin birbirinden ayrılamayacağı gerçeğinde saklıdır. Sanatın zirvesini de, sistemle savaşmanın bedelini de aynı hayata sığdıran bir dev. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hangisi daha ağır basıyor?
Sinema tarihinde öyle bir isim var ki hem bir dahi olarak anılıyor hem de Hollywood'un en büyük dışlanmış olarak. Evet, Orson Welles'ın hikayesinden bahsediyoruz. Gelin tiyatroda, radyoda ve sinemada adeta devrim yaratan bu adamın inanılmaz yükselişine ve sistemle olan trajik savaşına birlikte bakalım.
Welles'in bu sözü var ya, aslında bütün hayatını tek bir cümlede özetliyor gibi. Zirveyi o kadar genç yaşta gördü ki kariyerinin geri kalanı sanki hep bir mücadeleyle, hep bir engelle geçti. Bu söz onun tüm hikayesinin bir anahtarı adeta.
Orson Welles'in hikayesi en başından itibaren çok farklı. O sadece yetenekli bir çocuk değildi, hayır, kelimenin tam anlamıyla bir harika çocuktu.
Şu listeye bir bakın, akıl alır gibi değil. Düşünsenize, 3 yaşında okumaya başlıyorsunuz. 5 yaşında Shakespeare'i ezberliyorsunuz. 10 yaşına geldiğinizde bir gazete sizden karikatürist, oyuncu ve şair diye bahsediyor. Bu doğuştan gelen bir dehanın en net kanıtı herhalde.
Ve sanki bütün bunlar yetmezmiş gibi Welles'in çocukluğunda daha da inanılmaz bir detay var. İllüzyon sanatını bizzat efsanelerin efsanesi Harry Houdini'den öğrenmiş. Yani onun hayatı en başından beri adeta bir sahne şovuydu.
İşte bu harika çocuk büyüdü ve tiyatroyla radyodaki ilk büyük zaferiyle adını tüm Amerika'ya duyurmaya hazırdı. Hem de ne duyurmak!
Şimdi gözünüzde canlandırın. Yıl 1938, Cadılar Bayramı'ndan bir gece öncesi. Ülkedeki aileler her zamanki gibi radyonun başında toplanmış haftalık tiyatro programını dinliyor. Her şey normal görünüyor. Ama o geceki yayın normalden çok farklıydı. Dinleyiciler bir anda kesilen müzik yayınının ardından gelen ve son derece gerçekçi sunulan haber bültenleriyle şok oldular. Peki bu yayını bu kadar korkutucu yapan neydi? Cevap, Dünyalar Savaşı. Orson Welles, H.G. Wells'in bilim kurgu romanını aldı ve onu gerçek bir haber bülteni formatında sundu. Sonuç, tam bir kaos. Ülke çapında bir panik yaşandı, insanlar gerçekten Marslıların saldırdığına inandı. Ve sadece 23 yaşındaki Orson Welles bir gecede Amerika'nın en ünlü, belki de en kötü şöhretli adamı haline geldi. Radyodaki bu inanılmaz şöhret, tahmin edebileceğiniz gibi ona Hollywood'un kapılarını sonuna kadar açtı. Hem de daha önce kimseye sunulmamış bir teklifle. Artık oyun alanı çok daha büyüktü.
Hollywood ona eşi benzeri görülmemiş bir şey teklif etti. Tam yaratıcı kontrol. Ve o sırada sadece 25 yaşındaydı. İlk filmini hem yazacak, hem yönetecek, hem de başrolünde oynayacaktı. Bu, Hollywood tarihinde bir ilkti. İşte o filmin adı Yurttaş Kane'di ve sinemayı sadece değiştirmekle kalmadı, adeta yeniden yazdı. Derin odak tekniği, zamanla oynayan anlatımı, daha önce hiç görülmemiş kamera açıları, sinemanın yapabileceklerini herkese yeniden gösterdi. İşte Welles'in kariyerini tanımlayan o büyük çelişki de burada başlıyor. Yurttaş Kane, bir yanda eleştirmenlerin yere göğe sığdıramadığı, Oscar kazanan, sinemayı sonsuza dek değiştiren bir başyapıttı. Ama diğer yanda gişede tam bir fiyaskoydu. Daha da kötüsü, Welles'i Hollywood'un en güçlü isimleriyle düşman etti ve onu bir anda istenmeyen adam konumuna düşürdü. Yurttaş Kane'i takip eden yıllar, Welles'in stüdyo sistemiyle bitmek bilmeyen mücadelesiyle geçti. Artık o harika çocuk değildi, sistemin bir düşmanıydı. Hollywood ona sırtını dönünce Welles adeta bir sürgüne çıktı. Sanatsal özgürlüğünü korumak için Avrupa'ya taşındı ve hayatının geri kalanını bir sonraki filmini çekebilmek için sürekli para arayarak adeta modern bir gezgin sanatçı olarak geçirdi. Peki bu kendi filmlerini nasıl finanse ediyordu? İşte bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Kendi yönetmenlik projelerine kaynak yaratmak için sık sık başka yönetmenlerin filmlerinde oyunculuk yapmak zorunda kalıyordu. Yani bir yandan The Third Man gibi filmlerde unutulmaz karakterler yaratırken, diğer yandan Touch of Evil gibi kendi başyapıtlarını hayata geçirmeye çalışıyordu. Ve şimdi hikayenin son perdesine geliyoruz. Welles, hayattayken göremediği itibarını ölümünden sonra nasıl geri aldı? Çünkü zaman onun en büyük müttefiki olacaktı. Sonunda tarih Welles'i haklı çıkardı. Bir zamanlar gişede batan Yurttaş Kane, bugün istisnasız tüm listelerde tüm zamanların en iyi filmlerinden biri olarak kabul ediliyor. Hayattayken onu dışlayan Hollywood, yıllar sonra ona yaşam boyu başarı ödülleri verdi. Kısacası Welles'in mirası, stüdyoların ona vurduğu tüm setlerden çok daha kalıcı oldu. Kısacası Welles'ın hayatı dramatik bir döngüyü tamamladı. Bir dahi çocuk olarak başladı, sistem tarafından dışlandı ve en sonunda bir efsane olarak tarihteki sarsılmaz yerini aldı.
Ve bu soruyla bitirelim. Sizce Orson Welles, Hollywood standartlarında bir başarısızlık öyküsü müdür? Yoksa sanat ve ticaret arasındaki o ince çizgide sanatından asla taviz vermeyerek aslında en büyük başarıyı mı elde etmiştir? Bu soru onun mirasını daha da ilginç kılıyor.